Bak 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 bak, döndüler döndüler. Ana buralarda ne güzelmiş ya. İstanbul'da çayır çimen de mi varmış? Hiç getirmezsin vallahi böyle yerlere. O kadar söz verdin söz verdin de o kız kulesine götüreceğim seni diye götürmedim bir kere bile.
Ya köylü kızı, başıma açtığın onca işten vaktimiz oldu tabii.
Neyse neyse. Demek ki kısmet değilmiş, kısmet değilmiş.
Hadi sıkı tutun köylü kızı. Gezmeye gelmedik biz buraya. Önce şu bebeği kurtarmamız lazım. Ondan sonra da...
Sonra da?
Sonrası sürpriz.
Sürpriz mi? <laughs>
Sıkı tutun.
Tamam.
Tamam. Bu sizi bir süre idare eder. Ama yine de yerinizde olsam fazla hareket etmemeye çalışırdım.
Sağ ol. Sağ ol.
Önemli değil. Sadece bu olanlardan kimseye söz etmezseniz bu bana yeter.
Sen onu hiç merak etme.
Hı hı.
Hakan! Hakan iyi misin?
İyiyim. İyiyim sevgilim.
Seni çok merak ettim Hakan.
Onu kurtaramadım sevgilim. Kızımızı kurtaramadım. Ne olur affet beni. Ne olur affet.
Ne o Hakan? Vaz mı geçiyorsun yoksa? O kadının seninle hesabı, davası nedir onu bilemem. Ama bir kez kızıma elini sürdü ya. Bir kez kızımı ağlattı ya. Ve bir kez kocama kurşun sıktı ya. Bundan sonra en çok benden korksun. Ben de artık onun peşindeyim Hakan.
Silsene oğlum. Oh, tamamdır. İpek gibi oldu be. Ha? İpek bu be. İpek, ipek, ipek. Beyler. İlk kim tatmak ister? Al bakayım oğlum.
Abi ben sonra tatsam abi. Az önce 2,5 porsiyon bol ekstra acılı Adana yedim de biliyor musun abi?
Öyle mi? Al o zaman sen ye oğlum.
Arkadaşta da ülser başlangıcı var. Sen bilmezsin, hapisteydin. Biz onu doktora götürdük de ben oradan biliyorum abi.
Vallahi doğru söylüyor abi. Yiyince gözüm gözüm şişiyor ya.
Al bakayım oğlum sen ye.
Abi bana da alerji yapıyor abi. Biliyorsun abi.
Toraman al bakayım oğlum.
Abi çiğ köfte beni asabi yapıyor.
Sen ye o zaman. Gel bakayım.
Yemesi kolay da sonrası zor abi
ya. Abi.
Ulan yeter be. La galuga la galuga. Abiniz burada hapisten çıkmasının şerefine asrın çiğ köftesini yoğurmuş beyefendiler öyle laga luga lan. Alın lan marulları. Alın lan marulları. Doldurun lan. Bol bol doldur, bol bol koy, bol bol koy Toraman, bol bol koy. Ha şöyle. <laughs> Benim koçlarım. Hadi bakalım. Rıza abinizin şerefine.
Şerefine,
Şerefine abi.
İpek lan bu. Acısı falan da iyi değil mi?
Harika abi. Çok iyi. Harika. Çok güzel abi.
Ya oğlum ayran lan. Siz ayranı unuttunuz oğlum. Ayran lan, ayran lan. İçin. Akıllı olun lan. Şşş. Ya şu çiğ köftenin ben bir kitabını yazayım be. Siz de kimsiniz be?
Merhaba Rıza.
Gülsüm Hanım.
Hı hı.
Gülsüm.
Evet ben. Gülsüm.
Vay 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 vay. <laughs> Gülsüm. <laughs> Sen ha?
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.